Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Age of History ikide Bloody Europe iki modunda arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı Arnavutluk oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar bizi zorlu bir süreç bekliyor. Hem zorluğumuz efsanevi hem de İtalya, Yugoslavya, Yunanistan gibi bizden çok çok büyük güçlü ülkeler var çevremizde. Ee, bakalım bu süreci nasıl atlatacağız? İlk önce askerlerimizi dağıtarak başlıyoruz ve en önemlisi teknoloji puanları. Burada yönetime biraz önem vereceğim. Çünkü yönetime gayet çok çok para gidiyor. Nüfus ve şuradan vergileri arttıralım. Bir de ordu bakımı. Düzenlemeleri yapalım. Vergileri şöyle arttıralım. Şunları da sınıra çek. Tamamdır. Şimdi turlarımızı atlatıyoruz. Bakalım bizi neler bekleyecek. Bu arada hemen ilişki geliştirmeye başlayalım abilerimizle. Şöyle ilişkileri iyi tutalım ve birisini arkadan vurmayı planlıyoruz arkadaşlar. Yani bizim taktiğimiz bu olacak. E, çünkü teke tek dalarsak e, kaybetme riskimiz var. Direkt bizi tokatlarlar. Şöyle e, Yugoslavya ilişki arttır hızlıca. İtalya bize dalabilir. Büyük sıkıntı o. Şu anda İtalya ile Almanya ittifakta değil. Turlarımızı geçtikçe geçiyoruz bakalım. Paramız bence iyi yani. Neredeyse her tur başına e, bin altın geliyor. Bu arada Yunanistan'la bayağı ilişkimiz arttı. Yunanistan'la Yugoslavya'nın ilişkisi kötü. İnşallah birbirlerine saldırırlar. Büyük ihtimal kazanan taraf Yugoslavya olacak. Ben de Yunanistan'dan biraz bir şeyler koparmak için ona saldırabilirim. Turlara geçmeye devam ediyoruz. Savaşlar var mı şu anda? Hiçbir fikrim yok. Galiba yok çünkü evet bir savaş başladı. Burada bir Liechtenstein var. Garibim tek başına duruyor orada. Bayağı sınır komşularımızla ilişkilerimizi arttırdık. İnşallah çıkarma falan yemeyiz. Şöyle Türkiye ile de ilişki geliştirelim. Evet, e, dünyanın sevilen çocuğu olmayı planlıyorum. yüz bine yaklaşık altınımız var. Şu anda herhangi bir ülke savaş ilan etse kazanabiliriz. Sovyetler Birliği Romanya'ya girdi ve hiç zorlanmadan Romanya'yı ilhak ediyor. Burada Çekoslovakya da Romanya'ya girmiş. İkisi beraber e, Romanya'yı biraz mahvettiler. Şöyle bir Bulgaristan'ı da alabiliriz diyecektim ki Yugoslavya ve Yunanistan savaşı başlamış arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz ve kim önde götürüyorsa onun safında savaşa başlayacağız. Şu anda Yunanistan biraz daha önde. Yugoslavya bastırmaya çalışıyor. Biraz daha ittirdiğinde Yugoslavya'nın tarafına girebiliriz. Ama şu anda sonsuz savaş gibi biraz. İkisi birbirini ittiremiyor.
Bulgaristan müdahale edebilir belki e, Yunanistan'a karşı. O zaman ben de hiç beklemeden e, Yunanistan'a savaşımı ilan ederim derken İtalya Türkiye'ye savaş ilan etmiş. Fransa zaten Türkiye'yi almış. Türkiye'ye bir çıkarma atalım. Şöyle e, Çanakkale'ye geçebiliyorsak geçelim. Şöyle Çanakkale. Ben savaş ilan edeceğim ilk önce. İnşallah İtalya oraları almaz ben gelene kadar. E, şöyle Türkiye'ye savaşımızı ilan edelim. Ve şuraya bir çıkalım. Evet, e, Çanakkale'nin şöyle hepsini bir alalım. Türkiye'yi topraklarımıza katmaya başladık arkadaşlar. üçe bölelim şurayı. Böylece ilk gelişmemizi tamamlamış oluyoruz. Türkiye büyük ihtimal comeback atamayacak. Çünkü İtalya onu bayağı mahvetti. Şöyle biz de geri kalanlardan kendimize düşeni alalım. Barış Antlaşması'nda Türkiye'ye verecek biraz. Ben biraz daha kopardıktan sonra yıldızım artsın. O şekilde Türkiye'ye bir barış antlaşması sunacağım. Bu arada biraz daha ordu göndermeliyim çünkü Türkiye kendini toparlayacak. Adam oradan biraz daha asker basacak, çok belli. Devam edelim. Trakya'yı alabilirsem benim için çok mükemmel bir şey olacak. Kendi toprağım kadar bir toprak daha kendi topraklarıma katmış olacağım. Şuradaki başkentteki ordumuzu da Çanakkale'ye doğru yola çıkartalım. Türkiye karşılık vermeye başladı. Ordularını toparlamadan hızlıca ona saldırmam lazım. Şöyle. Evet. Bu turu da geçtik. Ordumuz geliyor zaten. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi bizim çok az ordumuz kaldı. Savunma hattı kurmam lazım şuraya. Türkiye benim ordularımı burada bitirdi. Ee, benim ordum çok geç kaldı ya. Biraz sıkıntı oldu arkadaşlar bu. Şimdi bir diğer ordum daha gelsin de biraz daha toprak koparacağım. Ne kadar alabilirsem onu koparmaya çalışacağım. Hatta bu sırada bir tane daha çıkartalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi işler yolunda gitmez. Bir daha o kadar süre biz şeyi beklemeyelim. Ordu gelmesini beklemeyelim. Çıktık. Diğer ordu gelene kadar tutacağım bunları burada. Evet, yaşamadı zaten. Biraz daha basalım o zaman. Ben yani biraz küçümsedim Türkiye'yi arkadaşlar. Adam beni buradan ittirmeyi başardı. Bayağı toprak vermişler. Adamın ekonomisi hala sağlam.
Şöyle hepsi Çanakkale'ye doğru bir çıksın. Yunanistan'dan asker geçirecek. Çok belli. Savaşta mısın? Hayır, Yunanistan'dan bana asker geçirecek. Şöyle Yunanistan sınırına ordularımızı koyalım ki oradan bir darbe yemeyelim. Tamam. Şimdi şöyle ilerleyebiliriz. Bu sefer biraz daha güzel bir ordu getirdim. Şuraya birazını geri çekeceğim. Bana bunları vereceksin Türkiye abi. Bana lazım. İleride şimdi bana Almanya falan dalar. Benim direkt gelişmem lazım. Evet, Yunanistan'dan askerleri çıkarttı gördüğümüz gibi. İyi ki oraya asker döşemişiz. Şimdi devam edelim. Bu ordu da yetmeyecek gibime geliyor. Hemen şöyle iki bin yedi yüzlük orduyu da yollayalım. Biraz daha şuraları atlayalım. sekiz yüz sekiz yüz geliyor Türkiye. Şöyle biraz geriye çekilmem lazım. Şimdi bir barış anlaşmasını kabul edecek misin acaba? Merak ediyorum. Şöyle verir mi? üç eyalet. Verdi. Çok güzel. Hemen buradaki orduları dağıtalım. üç tane toprak ancak koparabildik. Bence bu bizim için küçük de olsa güzel bir başarı. Ee, Yunanistan ve Yugoslavya savaşı hala sonsuz savaş olarak devam ediyor. Asimile işlemlerini tamamlayalım. Evet, şu anda biraz da rengimi değiştirmek istiyorum. Sarı mı yapsam? Sarı var mı dünyada? Yakınlarımızda sarı yok. Rengimizi sarı yapalım. Diğer Türkiye ile karışmayayım arkadaşlar. Aynen, sarı güzel oldu. Evet, şu anda şu Yugoslavya ve şey savaşını bekliyorum. Şu ordum denizde kalsın mı acaba? Ülkeye mi döndüreyim? Şurada kalsın. Adamlar birbirini ittiremiyorlar. Eşit güç gibi bir şeyler. Birinin müdahale etmesi lazım. Bulgaristan'la ilişkim bayağı fazla. İttifak kursam, birisine dalsam, bitirsem, güçlensem diye bir düşünmüyor değilim arkadaşlar. Evet, Yugoslavya biraz ittirmeye başladı. Şu anda savaşa dahil olsam Yugoslavya kazanacak. Biraz daha param artsın. Yunanistan geri onu düzeltir. Aynen. Sonsuz savaş devam ediyor. Türkiye bayağı bölündü. E, Sevr Antlaşması'nın benzeri gibi bir şey oldu. Fransa buraya kadar girmiş. İtalya burayı almış. Devam ettiriyoruz şöyle. Evet, Yunan Bulgaristan asker döşedi. Kime savaş ilan edeceksin dostum? Hadi Yunanistan de de bir sevineyim. Ee, bekliyoruz şu anda. Bulgaristan hala pusuda. Düşman, ee, bunlar ittifak kurdu mu? Hala kurmamışlar. Almanya ile İtalya'nın arası çok kötü. Tarihe uygun gitmeyecek mi acaba? Burada bir Kilikya e, kurulmuş. Kilikya aslında saldırabilirim.
Hadi be Bulgaristan, bir şey yap da. İttifak kuralım mı seninle? Biraz daha ilişki kuruşturup, kuruşturup ne? İlişki geliştirip Bulgaristan'a ittifaka girip ilk önce Yunanistan'ı yenelim. Sonra gücümüze güç katıp Yugoslavya'yı alalım. İttifak çok az kaldı. Hadi bakalım Bulgaristan. Birisi geldi. Aa, Yunan şeye Yugoslavya dalmanın tam sırası bence. Ee, adamlar güçsüzleşiyor iyice. İttifak oluyor musun artık? Oluyor. Tamam, hadi bakalım. Yugoslavya şöyle bir yedi turluğuna savaşalım diyorum. Kabul ediyor. Tabii ki edecek ittifakımız. Evet, askerleri döşeyelim. Ve Yugoslavya savaşımız başlasın. Yunanistan'ın önünü kesmeyi düşünüyorum. Çünkü adam iyice gelişecek. O yüzden toprak vermeyelim Yunanistan'a fazla. Basabildiğimiz kadar asker basalım da sonra işimiz sarpa sarıyor arkadaşlar. Evet, kaç tur kaldı? Evet, savaştayız. Hadi bakalım. Şöyle askerlerimizi Yunanistan'a doğru bir sefere başlatalım. Evet, artık biz geliyoruz kardeş. Evet, burada bayağı askeri varmış. Şöyle yapalım da adam bizi delmesin. Delince sıkıntı oluyor. İlerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Bulgaristan hala bir ilerleme kat etmedi. Çok güzel. Evet, toprakları alıyoruz. Yunanistan'ın önünü keseceğim. Sen öyle bir şey yok. Biz güçlenirken sen güçlenmemen lazım ki biz seni alalım kardeş. Şöyle toprak biriyle savaşa girdim ben. Bir dakika, onu anlamadım. Yugoslavya'nın ittifakı mı var kardeşim? Ne oldu, hayırdır? Ben kiminle savaştayım? Sadece Yugoslavya ile. Tamam, okey. Evet, bu ordularda şöyle, burada az kişi kalmış. Hemen paramız yok. Paramız yok. Şöyle bir Yunanistan önünü kapatalım da. Fırsattan istifade o da toprak koparacak. Bulgaristan'ı da arkama almam iyi oldu. Adam deldi orayı. Evet, niye aynı toprakta Yugoslavya'nın askeri var? Bunu anlamış değilim arkadaşlar. Şöyle geriye çıkmamız lazım. Geriye çık ki Yugoslavya bizi bölmesin. Aynen. Çok güzel oldu bu. Şöyle devam. Yugoslavya'yı almamız ekonomimize çok büyük katkı sağlayacak. Bulgaristan da bayağı asker basmış.
Danimarka'da ee, adama biraz geçirdi ama Yugoslavya orayı toplayacaktı biz karışmasak. Dedim madem adamın yüzde onunu işgal ettin, ben de saldırayım ki yoksa teke tek de Yugoslavya bizi biliyorsunuz tokatlardı. Yugoslavya'yı alıp videomuzu bitireceğiz. Bulgaristan bayağı asker basmış. Sağlam bir müttefik seçtik kendimize. Yani ikinci Dünya Savaşı'nda müttefiksiz oynamak küçük bir ülkeyseniz neredeyse imkansız arkadaşlar. Hele ki Bloody Europe iki modunda. Çünkü adamlar cidden askerini basıyor sonuna kadar. Artık Yugoslavya'nın bitmesini istiyorum. Biraz sıkıcı olmaya başladı. Şöyle şu orduları da aktaralım buraya. İnşallah burada bir toprak kaybı yaşamayız. Bunlar kalsın. Şu iki binliği yönlendirelim. Bizim şurada da iki bin ordumuz vardı. Buraya bir liman inşa ederek edemiyoruz. Paramız eksi de. Şu savaşı bitirdiğimizde artı ekonomiye geçeceğiz zaten. Şöyle devam. Bir tur daha atlattık. Artık Yugoslavya'nın sonu geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Danimarka, Arnavutluk olarak biz, bir de Bulgaristan. Üçümüz bu koca devleti. Koca değil yani, yine de güçlü bir devletti oyunda. Bitirmeyi başardık. Şöyle artık son çırpınışlarını görüyorsunuz Yugoslavya'nın. Son olarak şuradaki kuzeybatıdaki toprakları kaldı. Bunları da aldık mı bu olay bu kadar kardeş. İlerleyin şöyle. En son şu orduyu da bölelim. Gayet güzel. Orada bizi bir yardı. Onu ben hemen bir telafi edeceğim. Nasıl telafi edeceğim? Ordum yok. Bulgaristan alır orayı. Şöyle biz de gönderelim az bir şey. Artık Yugoslavya ne yapsa çare gelmez. Yugoslavya bittin sen.
Buradaki ülke hangi ülke? Ya Yunanistan buraya çıkartma atmış. Şimdi tüm askerlerimizi şuraya yollayalım da Yugoslavya ile barış imzaladıklarında geri kalan topraklarını da alalım. Ne kadar acımasız bir devletiz. Adamın son topraklarına kadar alacağız. Barış imzalayacak mısınız? Ay çok kötü oldu. Ben burayı tut- tutamam. Ben direkt barış masasına oturayım. Şimdi gereğinden fazla toprak istemiyoruz. Kabul etmezse, ki öyle bir ihtimal mevcut, şuradaki topraklardan bizim içimize kadar girecek. Önde götürdüğümüz savaşı e, kaybetme durumuna gelebiliriz. Şu kadar biraz daha alalım. Bayağı yıldız bırakmayalım adama. Madem bu kadar büyük bir toprak parçası işgal ettik, sonuna kadar alalım. Tamam hadi altı yıldız da senin olsun. Gönder. Etmedi, görüyorsunuz değil mi? Bulgaristan kabul etmedi arkadaşlar. Tekrardan bir barış anlaşması yollayacağım. Bulgaristan'a da biraz toprak verelim. Ağladı yani, yani yazık. Hep kendimizi aldık. Tamam, e, şunu bu kadar yeter mi? Bulgaristan'a şunu da verelim. Gönder. Yine kabul etmedi. Kim kabul etmiyor ya bu anlaşmayı? Dalmaya devam o zaman. Adam ikidir, iki turdur bana saldırmıyor. Şöyle yapalım. Buradaki ordumuzu da şuraya sürelim ki. Ha bak, bu savaş kötü olacak gibi hissediyorum. Bak saldırıyor işte abi bak. En kötüsü bu arkadaşlar. Ee, adam şey yapmıyor, kabul etmiyor. Müttefik kabul etmeyince bir ayar oluyorum var ya o müttefike. Şöyle bölelim de bir sıkıntı çıkmasın. Madem kabul etmedin, toprakları adam akıllı koru kardeşim. Şöyle devam. Kredi çeksem de bir işe yaramayacak galiba. Artık alamıyoruz. dokuz bine kadar geriledik. Ama hala artıya çıkmadık. Şöyle artık yapacak bir şey yok. Bunlarla idare edeceğiz. Devam. Evet, bir ufak bir hızlandırma gördünüz ama e, konuşarak oynamak daha güzel. Ve Yugoslavya biraz toparlamaya başladı kendini. Benim şöyle devam, hiç açık vermeden saldırmam lazım arkadaşlar. Açık verince keşke Danimarka ve Yunanistan tüm topraklarını alsaydı Yugoslavya'nın. O zaman bunlarla uğraşmak zorunda kalmazdık.
Şöyle devam. Bakın yine bir açık buldu, oraya girdi. Neyse ki Bulgaristan biraz ordu getirdi de toparlıyoruz. Şöyle artık otuzu da ikiye böler olduk. otuz askeri de bölüyoruz ikiye. Şunları da bölelim. İçeriye kadar girmesin. Evet. Bitti gibi ha. İnşallah biter. Bitti bitti. Tamam bitti. Güzel oldu bu. Bulgaristan fazla bir icraat yapmadı. Sadece çok asker bastı. Ama o bastığı askerin hakkını verseydi bizden daha çok toprak koparabilirdi. Evet. Yugoslavya'ya bir eyaleti kaldı. üç eyaleti kalmış. Başka nerede var? Ha, şurada iki tane daha var. Onları da alalım da. Şöyle. Geçin karşıya. Abi yapma işte bak, böyle delme. Delme böyle. Şöyle her tarafa yollamam lazım o zaman. Şöyle şuraya da git. Ee, çevresindeki tüm eyaletlere yolluyoruz. Yapacak bir şey yok. Aldık, çok güzel. Şuradaki ordumuz da geçsin. Ee, Yugoslavya'ya. Onu, bunu da aldım mı bitiyor, hadi bakayım. Bitti, çok güzel. Tüm topraklarını aldık. yüzde yüz yaptığımız için göndereceğimiz tüm teklifleri kabul etmek zorunda, e, tüm devletler. Bulgaristan buna dahil. Kıyı şeridini alıyorum. Kıyı şeridinden şöyle bir çok tipsiz bir devlet olmayalım. Şöyle bir devlet yapalım. Yunanistan'la sınırımızı arttıralım. Bulgaristan'a şöyle küçük bir yer salacağım. Evet, gayet de güzel oldu yalnız. Bence ülkemiz hoş gözükecek. Şöyle üç yıldızımız daha kaldı. Onu da şöyle nereye yapalım? ikiyi şuraya ver. Şunu al. Tamamdır. Şöyle mi alsak? Şöyle tipsiz olmasın. Ben böyle ülkeye bakınca tipsiz görmek istemiyorum. üç yıldızımız kaldı. ikiyi al, bir yıldıza salalım. Evet, ülkemizi şöyle büyüttük arkadaşlar. yüz eyaletlik bir ülke konumuna getirdik Arnavutluğu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.